Herkese selam arkadaşlar. Bugün domates yerini hazırlıyoruz. Şöyle sırt üstü rotilimiz. Karıştırıyoruz. İlk önce toprak altı gübresini attık. Ondan sonra da kurt ilacını attık. Kurt ilacından sonra da rotillerle işliyoruz. Ekime hazır hale getiriyoruz şu an. Şu an 15 Mart'tayız. Yaklaşık şu an zaten domatesler çoğu eken var, bekleyen de var. Bir soğuk gelecek öyle gözüküyor. Şu an hava 30 derece ama bir 3-5 gün sonra 15 dereceye kadar düşecek. O yüzden riske atmak istemeyenler de ekmiyor, bekliyor. Biz de hazırlayalım dedik. Hava durumuna göre ekeceğiz. Şu an şöyle gözüküyor. Uydusuz gidiyorum zaten, karıkların üstünden hiç direksiyonu bile ellemiyorum. Kendi kendine gidiyor. Şöyle işlenmemiş yer ve işlenmiş yer arasındaki fark. Bu böyle gübreden sonra bir yağmur yağarsa daha güzel olacak. Gübre eriyecek, işleyecek. Toprak altı attık. 30-35 kilo kadar. Bir de kurt ilacı attık. Şimdi karıştırıyoruz. Yerdeki tarım güzel zaten, bir 15 gündür falan yağmur yağmıyor. Yağmur yağmadığı için de güzel işleniyor yer. Karşıda da buğdaylar var. Bu sene buğdaylar da iyi ama su sıkıntısı var maalesef. Barajda 20-25 günlük su var. Şöyle kaldırıyoruz. Şöyle giriyoruz.
Geri geri geliyor. Ve indiriyoruz. Yaklaşık 15-16 gazda gidiyor. Şöyle göstereyim. 5. vites 15-16 gaz. 1000 kuyruk mili devire. Hızlı döndürüyor. Şöyle yaptığı yeri de göstereyim. Şurada da bilerek 4-4 bırakıyorum. İki motor çalıştığımız için o da tam araya girsin diye. Dolu dolu gitsin. İlaç izleri de şurada zaten. Bu şekilde yapıyor. Dediğim gibi buraya domates ekeceğiz. Şu yan yere de kavun ekeceğiz. Oraya da hazırlayacağız şu tarafa. Oraya da kavun ekeceğiz. Bergama beyazı olabilir. Hermanos olabilir. Çok tohum çeşidi olduğu için kavunda. Bu sene büyük ihtimal pamuk ekimi az olur. Çünkü su yok. Zaten başka yerlerde 2 suya kadar verilecekmiş. Öyle denilmiş. Artizanlar da bir yere kadar. O dediğim yere aslı kavun ekeceğiz. 90 ile 110 gün arasında oluyor. Yani 3 aylık bir süreçte hasada hazır hale geliyor kavun. Tabi hava şartlarına da bağlı o. Şöyle gübreleri gözüküyor mu bilmiyorum ama. Gübreleri serpme attık. Savurma yani. Bir de toprak altına da atabilirsiniz. Ama tercih meselesi o. Biz savurma attık bu sefer. Normalde biz de toprak altına atıyorduk. Beşli makine var onun içinde, gübre makinesi.
Bu sene buğdaylar da Haziran'ın 10'u 15'i gibi biçilir diye tahmin ediyorum.